Günaydın. Temu videosu çektim. Şu an Temu videosunun editiyle uğraşıyorum. Bu bir vlog başlangıcıdır. Hepinize merhabalar. Bugün uzun bir vlog planım var. Umarım bunu gerçekleştirebileceğim ve yaparken de hem yeni mikrofonu da deneyeceğim. Belki olur, belki olmaz. Şu an mikrofon yok. Bunu artık yolda falan halledeceğim. Öyle yani. Hoş geldiniz. Böyle giriş yapayım dedim. Evdeyim şu an gördüğünüz gibi. Editle uğraşıyorum. Hatta bunu da göstereyim size. Temu videosu. Evden çıkarken Temu videosunu yayınlamayı planlıyorum. Öyle. Deneme deneme ses 1 2 deneme kontrol. Şuramda mikrofon var şu an. Bunu deniyorum. <laughs> Bakalım mikrofon olduysa bu vlog mikrofonum olacak. Bunu gerçi şöyle de kullanabilirim. Bir dakika. Çok terledim. Hışır hışır ses gelebilir. Bunun burada pamuğu da var. Ay ilk defa böyle bir şey kullanacağım için çok heyecanlıyım. Bu ne? Burada da bir şey var. Ha bu da şarj. Okey. Tamam, çok mantıklı. Geldim. Ben bunu kullanacağım. Çünkü neden olmasın. Bunu nereye koyuyorum peki? Bunu nereye koyuyoruz lan? Evet, merhabalar. <laughs> Bakalım olmuş mu? Şimdi ben bunu deneyeceğim. Look'um böyle. Başka bir gömleğim vardı. Annem dedi ki o gömlekte çok fotoğrafım var. Başka bir şey giy dedi. Ben de başka bir gömleğimi giydim o yüzden. Bu da böyle bir bilgi. Şimdi sinek ilacı sıkacağız. Bu sinek ilacı kenelere ve sivrisineklere falan da iyi geliyormuş. Gideceğimiz yer birazcık böyle çim, toprak moprak. Zaten başlıktan görüyorsunuz. Yason'a gidiyoruz. O yüzden sıkıyorum. Bacaklarımı izleteceğim size. Buraya seksi müzik mi koysam acaba? Ayrıca çimenlik yerlere giderken mutlaka sağınıza solunuza bakın. Ablamın look'u da böyle. Seanstayım. Girme lütfen.
Bir daha söyle.
Ben alayım kart. Geliyor mu sesim? Nasıl geliyor?
Ne bileyim abla.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yason Burnu'na geldik. Bu da benim burnum. <laughs>
Gördüğünüz gibi yanımda ablam var. Şu an memleketimizin en güzel bölgelerinden biri olan Yason Burnu'na giriş yapmış bulunmaktayız.
Benim burnumu da gösterdik mi?
Bu da benim burnum.
Ya benim esprim. Göstereceksin değil mi onu?
Bilemezsin, editi ben yapıyorum. <laughs> Burada patron benim. Yason Burnu'nun çeşitli önemleri ve özellikleri var. Peki biz neden Yason Burnu'na geldik? Güzel olması, tarihi olması tabii ki bir şey. Ayrıca bizim düğün fotoğraflarımızın burada çekilmesi falan. Ama daha büyük bir önemi var.
Evet.
Birazdan onlardan da bahsedeceğim ama önce şuradan su alımı falan bunları bir halledelim ondan sonra.
Ay çok susadım Tolga.
Begüm tarihin en büyük satın alımını gerçekleştirdi daha demin. Şimdi hepimiz açık ayrana alışkınız, açık dondurmaya alışkınız ama açık su satın alımını ilk defa gerçekleştirdi.
Ama ben bakmadım ki, direkt poşete koydular. Su hayır, açık değil, patlamış. Açık.
10 tane su getirdi ve dedi ki <laughs> lan bu su açık.
Orada açtı. Ne sürdün yanağına?
Ya yürüyelim bir yandan da.
Tamam, yürüyelim.
Başladı mı?
Ya başladı.
Evet, hepinize merhabalar, ben Tolga. 727. kez açılış yaptım ve hepsini de koyacağım çünkü neden olmasın. Bugün Yason Burnu'ndayız. Neden Yason Burnu'ndayız? Yason Burnu Türkiye için, Ordu için çok önemli bir yer olmasının yanında Christopher Nolan'ın Odyssey filminde de çekim yapılacak yerlerden biri olarak söyleniyor. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Sen her yaklaştığında ben geri geri gidesim geliyor.
Tolga!
Düşüp bayılacağım.
Seni takip ediyoruz. Aa!
Çok yakından takip ediyorum maalesef. Merhaba Bulut'cum, nasılsın?
Ondan mikrofonu.
Bu mikrofon bu arada.
Gerçekten mikrofon.
Gerçekten mikrofon. Christopher Nolan'ın Odyssey filminin çekimlerinin burada yapılacağı söyleniyor. Bu haber 2024 yılında falan çıktı. Ben de dedim ki o zaman Yason'a gelelim. Ama geçen yaz düğünüm olduğu için Yason'a sadece düğün fotoğrafı çekilmeye geldik. Onun dışında gezmeye gelmedik. Bu Odessa destanı da, The Odyssey filmi de İlyada Odyssey destanının Odessa bölümünü anlatacak. İlyada bölümünün için mesela Truva filmini izleyebilirsiniz. Orası İlyada bölümünü anlatıyordu.
Destekleyin beni!
Odessa'da da Yason nasıl var? Yason diye bir prens var. Bu prens altın postu almaya buralara geliyor. Karadeniz'in en doğusuna geliyor. Burası en doğusu mu? O zamanlar en doğusuymuş. Karadeniz'in en doğusuna geliyor Argonotlarla beraber. Argonotlar da bir mürettebat, deniz mürettebatı. Onlarla beraber buraya geliyor ve bu hikayenin tamamı da buralarda geçiyor. O yüzden buraya da Yason Burnu adı veriliyor. Yason sonra altın postu alıyor ve geri dönüyor zaten başarıyla. Orada tabii ki hikayenin biraz daha dallanıp budaklandığı yerler de var. Aynı zamanda eski rehber olduğum için bunları ezberden anlatıyorum. Dallanıp budaklandığı yerler de var. Yason Burnu o yüzden hem mitoloji için hem de aslında Hristiyan alemi için önemli noktalardan bir tanesi ki hemen şu ileride Buraya geçince daha net gözükür. <laughs> İleride Yason Kilisesi var. Yason Kilisesi'nde de burada eski Hristiyan ayinlerinin, toplantılarının yapıldığı ve bölgedeki Hristiyan halkın da burada ibadetlerini gerçekleştirdiği yerlerden bir tanesi. Aha şurası. Birazdan içini falan da gösteririz. İşte Christopher Nolan da buraya gelecekmiş. Biz de olur da gelmeden önce, ondan önce gelelim de belki oyuncu oyuncu olarak bizi alır diye düşündük. <laughs> Yani şurada ne bileyim bayılan Argonotlardan biri falan oluruz diye. Tam olarak çekimler bu tarafta yapılacak. Eğer yapılırsa, yapılmazsa zaten yapacak bir şey yok bu konu hakkında. Evet, daha Odessa Destanı ve Yason'la ilgili bilgi almak istiyorsanız yorumlara yazın da bir ara anlatayım bir ara. Çünkü neden olmasın. Bu arada filmin kadrosu çok iyi gözüküyor. Kesinlikle filmin kadrosuna bakın. Ya biz açıkçası Christopher Nolan'ı bahane ettik gezmeye. <laughs> Yoksa başka bir şeyden değil. Bunu ayrıca hem Reels olarak atacağım hem normal uzun video olarak atacağım. Buradan da her şeyden bahsediyorum. Hatta bu video için mikrofon aldık. Yani bu video için değil de aldık işte mikrofon. Sevgili eşim de bana yardımcı oluyor şu an. Ek olarak buranın tabii ki tarihsel başka bir önemi daha var. Hani Yason Burnu olması, Hristiyanların merkezi olmasının dışında çok önemli bir yeri daha var. Geçen sene bugünlerde sevgili eşimle evlendik biz. Geçen sene bir ay sonra evleniyoruz ama bugünler gibi düşünün siz onu. Evlendik. Bizim düğün çekimlerimiz burada yapıldı. Oradan da birkaç fotoğraf bırakırım buraya. Sevgili Berçinciğim yaptı çekim. Şu an ablam da vlog çekiyor gördüğünüz gibi. Bu arada Yason destanı, yani Yason efsanesi bayağı önemli bir efsane mitolojide. Bunun reklamının daha fazla yapılması gerekiyor ama maalesef az yapıyoruz ve Christopher Nolan bunu anlatıyor. Keşke Türkiye'den de birileri Yason'u düzgünce anlatsa. Değil mi? Bir dizisi mizisi olsa çok güzel olmaz mı? Diriliş Yason.
Dirilmesi.
<laughs> Dirilecek ama sonuçta. Bu arada Yason...
Manifest Yason.
Ha, Manife. Bu arada Yason bir aşk hikayesi aynı zamanda. Bir aşk için, krallık için neler yapılabilir onun göstergesi bir bakımdan. Çünkü bu yolculuk sonuçlanınca aşkla sonuçlanıyor. Zaten mitoloji aşkı memnu gibi. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes birbirine aşık oluyor mitolojide ve tüm aşklar mitolojide bağlanıyor. Truva'da mesela bir aşk hikayesi temelinde. Yason'da bir aşk hikayesi. Ben gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Iğlamadım ha. Çok iyiyim. Hepsi sizin için. Birazcık Yason'u gezelim şimdi.
Bu arada mikrofonla çekim yapıyorum diye bakanlar oluyor. Ünlü zannetmiş olabilirler beni. Umarım takip ederler. Siz de beğeni, yorum ve bir şeyleri eksik etmezseniz çok sevinirim. Hype mype. Daha fazla vlog çekmemi istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor zaten. Yason'u seviyorum ya. Ordu genel olarak güzel bir şehir. Biraz kıymeti bilinmeyen şehirlerden bir tanesi. Keşke daha çok kıymeti bilinse ve daha çok sahip çıkılsa Ordu'ya. Yani ne bileyim ben Perşembe Belediyesi'nin yerinde olsam Yason'a daha fazla etkinlik düzenler. Buralarda etkinlik düzenlerim. Ki bu arada Yason'un bağlı olduğu Perşembe ilçesiyle de ilgili minik bir bilgi vereyim. Perşembe Türkiye'deki citta slow yani sakin şehir ünvanı kazanan nadir bölümlerden, nadir ilçelerden bir tanesi. Bölüm neyse. Nadir ilçelerden bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'den de yaklaşık 8-9 tane yerde var. Onlardan bir tanesi de Perşembe. Yason da Perşembe'ye bağlı. İnanılmaz güzel bir yer zaten.
Hiç kimse güneş kremini sürmedi.
Çok o yüzden senle de çek.
Ben sürdüm. Ben güneş kremimi sürdüm.
Şey alacağım.
Evet, fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Ablam şu an bizi darlıyor. Darlantı makinesi.
Güzel geç çıkmadı. Güzel çıkmadı mı?
Sevgili eşim de fotoğraf makinesi şu an.
Biraz şöyle geç.
Hemen şöyle ablamları da göstereyim.
Buradan dik çek yalnız.
Şu an ablamla beraber deniz fenerine doğru yürüyoruz. Kendisine verdim kamerayı. Biraz sorumluluk alması gerekiyor çünkü. Ablamı da takip edin. Yazıktır, günahtır. <laughs> O da <laughs> kıyamam yani işte. Gerçi 30 bin mi senin takipçin?
Yes.
30 bin takipçisi var, benden iyi. Ben de mi makyaj videosu yapmaya başlasam ya?
Ben sana kıyamam.
Ya gerçekten bana kıyamaz. Geçen denize gittik. Denizin ortasında elimde makyaj kutuları. <laughs> Ablamın denizin ortasında makyaj yapmasını çektim ya. Bekledim ya. Yok lipstickimi ver, yok rimelimi ver, yok şunu ver, yok bunu ver. Denizin ortasında insan makyaj yapar mı ya? Gerçekten yazık yani bana. Vallahi yazık. Ben de oyun oyun uğraşıyorum işte. İçerik denizin ortasında bir şey yap. Gerçi örnek bir tane video gösterdi bize. Video 2 milyon mu izlenmişti? Öyle bir şey. De ben de makyaja başlayacağım.
Benim de o kadar izlenmem lazım ona göre.
Onun da o kadar izlenmesi lazımmış duymadıysanız. Makyaja başlayacağım ben de çünkü bunun başka bir yolu yok. Evet, sevgili karım da yanımda. Karımla beraber. Artık Deniz Feneri'nin oraya da geldik. Yason gezimiz bu kadardı. Yani Yason çok büyük bir yer değil ama burada bence daha fazla etkinlik yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani Ordu Belediyesi mi, Perşembe Belediyesi mi artık birilerinin Yason'a daha fazla önem vermesi gerekiyor.
Tek sıkıntı şu an çok güneş var. O yüzden biraz mahvolduk.
<laughs> Bir de birazcık ağaçlandırma çalışması buraya lütfen.
Evet. Çok açık bir yer.
Çünkü hiç şey yok, çok açık bir yer. Yani buranın, bu tarz yerlerin gelindiği zaman en az 1 saat, 2 saat vakit geçirilebildiği alanlar olması lazım.
Umarım Yason'a da bu şeyi, önemi gösterirler.
Sen Deniz Fener'in
Göstermezlerse 10 sene sonra Perşembe Belediyesi Başkan adayıyım. Şimdiden söyleyeyim.
First Lady mi olacağım?
Evet. Vlogumuz devam ediyor. Şimdi bambaşka duraklara, bambaşka diyarlara <laughs> gideceğiz. Aa, belki denizcilerden falan dondurma da alırız akşam.
Olur.
Duruma göre bakarız.
Ben de olacağım yine.
Evet, Süpermen'e gideceğiz. Evet, aynada fotoğraf çekiliyorlar 127. kez. Ben de vlogu aldım. Şimdi Süpermen filmine gidiyoruz.
Mikrofonun nerede?
Çantamda.
Neden takmadın?
Bu kadar şey ortamlarda da takmayayım da.
Niye, ben tutardım şöyle.
Yok.
Apartman serinmiş ha. Apartmanda şuraya bir sandalye atıp otururum.
Evet, şu an apartmandan çıkıyoruz. Bu da böyle bir vlog. Apartmandan çıkış vlogu. Ne yapıyorsun abla?
Valizim için bunu aldım.
Çok yurt dışı seyahati yapar.
Yurt dışı yapmak zorunda değilim. Yurt içi yapıyorum ve lazım oluyor.
Aynen, ağzıma sok.
Niye gülüyorsun? Videodayız ya. Bir şeyler anlatsan.
<laughs>
Videoya bakıp gülüyor böyle.
Sinemaya gidiyoruz. Şu an.
Hangi film?
Superman'e gidiyoruz.
Bize bir sürpriz daha yaptık.
Bana kalmış.
Sihirli Annem
Düşüyordum.
Evde hep gülen biri, sanki bizden biri.
Sanki bizden biri.
Hem gerçek hem de...
Hem de aa, buz devri mi var?
Vlog çekiyor.
Filmin ilk yarısı nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, beğendim.
Nasıl gidiyor ilk yarı? Bu filmin incelemesini çekerim. Evet, Superman filminden çıktık. Günün son etkinliğini yaptık. Şu an masmavi. Mavi bana yakışıyormuş. Mor gibiyim de bir yandan. Nasıldı?
Ben çok beğendim. Bayağı güzeldi.
Ben de çok beğendim. James Gunn'dan çok haz etmesem de filmi çok beğendim.
Ben bayıldım. Söyleyecek çok şeyim var da uzun olur ama bayıldım.
Sen beğendin mi Haluk abi?
Vallahi yani çok büyük fenomen yani. Bu film çok iyiydi. Bence güzeldi yani.
Tam bir
Çok iyi bir...
Bir de
görsel şölen bu yani.
Kesinlikle.
dozunda bir mizah.
Evet.
Çok çok dozunda bir mizah.
Evet, öbürleri gibi değil.
Tam bir süper kahraman filmi olmuş. Yani mis gibi bir süper kahraman filmi olmuş.
Gevşek değildi.
Galiba DC dönüyor.
B2 Haluk abi otopark yazıyor.
İlk göz ağrımlı filminin bu kadar güzel olmasına çok sevindim. İlk göz ağrım tabii ki de Superman.
Ben Batman'ciyim. Senin var mı favorin?
Ben
Ben Superman.
Superman çok güçlü geliyor bana ya.
O yüzden <laughs>
<laughs> Biraz fazla mı?
Fazla güçlü geliyor yani.
ama öyle olması gerekmiyor mu?
ama çok mesela onun hayvan ve çocuk sevgisi beni benden alıyor. Duygulanıyorum yani.
Yani ama
Onun süper olmana gerek yok ki.
Superman Batman'e göre daha eski bir karakter değil mi yani?
İlk zaten.
E tamam o zaman yani artık sen de herhalde yani.
İşte her şeyi koymuşlar. Yani şey, Gora'daki karışık kaset var ya.
E herhalde yani. Tabii birazcık ondan da koyalım, bundan da koyalım.
<laughs> Aynen öyle.
Normal yani.
Vlog'da ikinci gün. Yine Bulutcuğum yanımda. Ablam da arkada fotoğraf çekiliyor.
Atlas kitabıma
Bulut da Atlas bakıyor. Şimdi Giresun travertenlerine gidiyoruz. Nasıl bir yer bilmiyorum. Ben de ilk defa göreceğim. Giresun'da sadece kale var zannediyordum. Travertenler de varmış.
Şu an gerginim biraz.
Evet. Şikayetlerini biraz burada anlat.
Ya bu kadınların tuvaletteki bekleme şeyleri beni deli ediyor ya. Ne yapıyor olabilirsin yani?
Ya bu arada onun dışında bence tuvaletleri çok kirli kullanıyoruz.
40 saatte çıkmıyorlar.
Özellikle umumi tuvaletleri. Ne olur sifon falan kullanın ya.
Ay evet.
Oraya su koymuşlar.
Ya evinizde de mi böylesiniz ya?
Dökün ya suyu.
Kafayı yiyeceğim gerçekten. Bu kadar pis olamazlar.
Tuvaleti kirli tutanların evine girip sıçsınlar.
<laughs> Bence de.
Tam halının ortasına.
Anlatma.
Evet, şu an Göksu travertenlerine gittik. Burası mineralli su. Şöyle şeyleri de göstereyim. Altta da bu arada Mavi Göl var. Mavi Göl birazcık kurumuş durumda çevredeki inşaattan dolayı. Ki belki buranın da inşaat sesi geliyordur bilmiyorum. Ama maalesef böyle bir durum var. Keşke böyle olmasaydı.
Gel gel buraya gel gel.
Bulut'u duyuyor musunuz acaba bilmiyorum.
Yok yok.
Şöyle göstereyim bulutçuğumu da. Ha?
Sen kimi çekiyorsun?
Evet, şu an travertenlerdeyiz. Haluk abi sen de girsene. Soğuk değil.
Öyle mi? Hayvan mı o mikrofon?
Hala bu mikrofon. Konuşmak ister misin mikrofona?
Ah.
Hı? Bak papağan var. Evet, şu an dur size ayak göstereceğim. Hehe, kandırdım. Ayak yok. Evet, doğal su.
Kes kes.
Şöyle etrafı da göstereyim ama maalesef şuradaki inşaattan kaynaklı bu nehir iyice çamur olmuş durumda. Keşke öyle olmasaydı. Ya ama şöyle baktığımızda müthiş bir yer. Fakat şöyle çevirdiğim zaman inşaat geliyor ve inşaat hiç hoş değil ama şöyle gerçekten müthiş bir yer ya. Yani herkesin bir kere gelip en azından deneyimlemesi lazım. Bu arada tam 70 lira, öğrenci 50 liraydı girişler için. Haberiniz olsun. Hani eğer bu taraflara gelmeyi düşünüyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Evet, sevgili Güzide abla bize şifalı kum gösteriyor. Hemen kendisini de göstereyim. Hop. Bu etkinliğin sebebi de aşağıya giden neden Ruslar gibi geri dönüyor <laughs> dedim.
Peeling. Peeling canım, peeling. Link aşağıda. Link burada.
Link burada.
Link burada. Link paylaşıyorum.
Kum.
Peeling.
Egzamaya iyi geliyor mu acaba? Ya bir de millet basıyor, nasıl iyi gelebilir ki ya?
Bilmiyorum. Mikrop mu kaptın?
<laughs> Herkesin ayağını bastığı yer yani. Ben sürmezdim. Burası ikinci travertenleri burası. Aşağıda da Kuzalan Şelalesi'nin olduğu yerde var. Orası da yanlış bilmiyorsam Amerika'daki Yellowstone'dan sonra dünyadaki en büyük ikinci doğal traverten. Buradaki toprakla beraber şifalı su ve kum üretiyorlar işte. Şöyle göstereyim arkadayız falan.
Yani tabii ki küçük bir alan olduğu için geldiğiniz zaman çok kısa sürüyor geziniz ama güzel yani. Su inanılmaz soğuk bu arada. İnanılmaz soğuk. Evet, şimdi çıktık. Dönüşe doğru gidiyoruz. Arabalara doğru. Buraya gelirken terlik veya sandaletle gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü travertenlere girerken ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. Biraz ayağınız acıyor çünkü travertenlerin oluşturduğu toprak bazen böyle dikenli olabiliyor. O da biraz ayağınızı acıtabilir. Buradaki kumun şifalı olduğu söyleniyor. Ama herkes basıyor. Ben tavsiye etmem yani. Herkesin ayakla bastığı yeri de yüzünüze sürmeyin. Ve evet, artık vlogun sonu. Eve geldik. 2 günlük Giresun ve Yason vlogumuz son buldu. Bulutcuğum da yanımda. El salla Bulut.
Yine o küçük mikrofonu mu kullanacaksın?
Yok, mikrofonu kullanmıyorum şu an.
Sonunda. Çünkü o minik boyda mikrofon olmaz.
Oğlum ama çok kullanışlı mikrofon, sesin daha iyi geliyor mikrofonla.
Ben sana büyük bir mikrofon alayım, sen o zaman gör.
Tamam, anlaştık.
Sen o zaman gör. O zaman kork benden. O zaman kork benden.
Anlaştık.
Yani o zaman kork benden yani.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi Bulut'u bekleyerek Switch oynuyorum. Reklam değildir. Parasını verdim. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla vlog gelmesi için yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.